Bugün burada var olma nedenimiz çok değerli, yıllardır yol ve erkanımıza emek veren, demokrasi mücadelesine emek veren Pir Sultan'ın emektarı Mustafa Demirtaş'a güle güle demek, uğurlar olsun demek, devrin daim olsun demek için buradayız canlar. Tekrar hoş geldiniz. Canlar, biliyorsunuz ki Demirtaş kardeşimizi, yoldaşımızı, yol erimizi pandemi on dokuzdan kaybettik. Bu nedenledir ki biz normal cenaze erkanı yapamadık. Dün toprağa sırlandı Mustafa Demirtaş'ımız. Ama bu demek değil ki Mustafa Demirtaş kimsesizdir. Örgütlü insanlar yalnız değildir. Bu nedenle Mustafa Demirtaş'ın arkasında koskoca Pir Sultan var. Nasıl ki yaşamını Pir Sultan'a ve demokrasi mücadelesine Mustafa Demirtaş adadıysa. Hepimizin kendisiyle ilgili farklı anıları var. Abimizdi, üstadımızdı, yoldaşımızdı, yol verenimizdi. Ey Mustafa Demirtaş, devrin daim olsun. Ey Mustafa Demirtaş, sana söz olsun. Yeryüzü aşkın yüzü olana kadar, Rıza şehri bu yüzüne gelene kadar mücadele etmeye devam edeceğiz.
Canlar hepiniz merhaba. Yoldaşımızı anmak için buradayız. Maalesef Türkiye öyle bir koşullardan geçiyoruz ki sağlık anlamında. Yoldaşımızın, canlarımızın, annemizin, babamızın, kardeşlerimizin cenazelerine gidemez olduk. Onların son, onlara karşı son görevimizi yapamaz olduk. Bu da bunlardan birisi de Mustafa yoldaşımız. Hakka yürüdü. Maalesef ne örgüt olarak ne birey, birey, bireyler, bireyler olarak bizler son görevlerimizi yerine getiremedik. Ancak son zamanlarda örgütümüz adı gerçekten örgütün genel başkanı olarak çok üzgünüm. Örgütün kadrolarında önemli yer alan, yıllarca örgütümüzde mücadele eden arkadaşlarımızı tek tek kaybediyoruz ve bu beni çok büyük üzüntü içerisine sokuyor. Oktay arkadaşımızı kaybettik. Hüseyin altmış iki bildiğiniz onu kaybettik. Mustafa yoldaşımızı kaybettik. O da yine e, Manavgat Şube Başkanımızı kaybettik. Ve bir bu arada yine birçok üyelerimizi ve yöneticilerimizi ve e, üye Pir Sultan üyesi yoldaşlarımızı bu süreçte kaybettik. Çok üzgünüm gerçekten.
Gerçekten kelimelerin kifayetsiz kaldığı, sözün bittiği noktadayız. Siz belki hepiniz, bizler de Mustafa canımızı Pir Sultan'daki mücadelesinden biliyoruz. Ama biz mali müşavirler olarak aynı zamanda Mustafa abimizi bizim bir abimiz olarak, bir yol gösterici olarak biliyoruz. Ne zaman ihtiyacımız olsa, ne zaman bir mesleki mücadeleye de ona ihtiyaç duysak, hiçbir zaman mazeret bildirmeden işini gücünü bırakıp her zaman yanımızda oldu, her zaman bizle birlikte oldu, her zaman yol gösterici oldu. Ben onun kadar mütevazi, onun kadar saygıdeğer bir insanı kolay kolay tanımadım. Ne zaman bizleri görse o meşhur canlar merhaba, canlar nasılsınız diye hitabını hiçbir zaman biz meslek camiası olarak unutmayacağız. Kendisini de unutmayacağız. Yol göstericiliğini de unutmayacağız. Hem Pir Sultan'da verdiği mücadelede hem mesleki mücadelede her zaman bizlerle birlikte olacak. Her zaman birler, bizlerle birlikte yaşayacak. Sonsuza kadar bizle birlikte olacak diyorum.
Evet canlar merhaba. Sevgili başkan bu ölümü hak etmedi. Sevgili başkan koronavirüsten, kovid on dokuzdan ölmemesi gerekiyordu. Sevgili başkanla biz on iki Eylül öncesinde Gecekondu döneminde bu Tuzlusayır'da farklı siyasi görüşlerden de olsak bile birçok mücadelede birlikteydik. Oradan tanışıyorum sevgili başkan. Ve sevgili başkan on iki Eylül askeri darbesiyle birlikte, faşist askeri darbesiyle birlikte işkencehanelere gitti. İşkence, çok işkence gördü. İçeride yattı. Ve onun çok izleri vardı ve izleri sürekli taşıyordu. Çoğu kere konuştuğumuz zaman on iki Eylül askeri dönemindeki yaptığı işkencelerden dolayı vücudunda ve vücudunun birçok yerlerinde hasarın olduğunu söylüyordu. Ve o rahatsızlıkları uzun süre taşıdığını, taşımaya da devam ediyordu. Ama hiçbir zaman kendi kişiliğinden, devrimci mücadelesinden, sosyalizmden hiçbir zaman taviz vermediğini ve bu ülkede yaşayan halkların kardeşliğinden, eşitliğinden hiçbir zaman ödül vermediğini defalarca anlattı.
Biz de Batıkent Pir Sultan Abdal Cemevi Örgütü adına tüm aileye, buradaki canların hepsine başsağlığı dileriz. Hakka uğurladığımız Mustafa canımızın da devrinin daimini dileriz. Canlar bu yolda çok emek vermiş, çok hizmet yapmış. Bu örgüte insanlık, özgürlük, dostluk, hak, hukuk ve adalet için çok emeği geçmiş bir canımız. Aramızdan ayrıldı, çok üzgünüz. Fakat haktan gelip hakka dönüyoruz. Yapacak hiçbir şeyimiz yoktur. Aramızdan pandemi dolayısıyla ayrıldığı için daha da üzgünüz. Keşke o şekil olmasa da tüm hizmetlerini burada yolumuza, inancımıza göre onun gerçek huzurunda yapsaydık daha iyi olurdu. Fakat manevi huzurunda da siz değerli canlar onu yalnız bırakmıyorsunuz, buradasınız, ona bütün hizmetlerimizi yapıyoruz. Bu hizmetlerde ben sizden bir rızalık alacağım manevi huzurunda. Bir de devriye söyleyerek hizmetimizi tamamlayacağız.
Sen şeyini söyleyeceksin. Soru şey.
Soru, evet, soru da sizden soru.
He, soru söylesin. Ben sizlerden rızalık istediğim zaman Mustafa Can için isterseniz Allah eyvallah, isterseniz hak eyvallah. Hak adına, Allah adına candan ve gönülden rızalık veriyorum demektir. Bir de e, Mustafa Can'ın sevgisini kalbimizde hissederek, hakkı da özümüzde görerek elimizi kalbimize kor, birbirimize bir saygıya, bir dara geçersek çok iyi olur. Destur canım.
Bir de duaz okuyacağım canlar. Daha sessiz olabilsek. Gel dilber ağlatma beni Şah-ı Merdan aşkına. Dü cihanın rehminası Şir-i Yezdan aşkına. Şah Hasan'dır Pir Hüseyin Kerbela meydan için. Lütfedip bağışla cürmüm Şah-ı Merdan aşkına. Şah-ı Merdan aşkına. İmam Zeynel Abidin'in adını umdun ise, arayıp kendi özünde bakırı buldun ise, Ceddin evladı Muhammed Cafer'i bildin ise, Rahma gel ey kanlı dilber Ali İmran aşkına, Ali İmran aşkına. Dost, dost, dost. Seyit Musa'yı Kazım'dır ehli beytin serveri, canı aşkı nuş ederler müpteladır ekseri. Şah-ı şehidi Horasan İmam Rıza'dan beri, müptelayı merhamet kıl kalbi viran aşkına, kalbi viran aşkına. Şahtaki vanakinin bağlanmışım ben rahına, sadıkane selavat ver ehli beyt ervahına. Gafil olma yok sefası dü cihan hublarına. Gel feragat eyle el dil irfan irfan aşkına, ehli irfan aşkına.
Ey virani çıkma yoldan doğru raha gel beri. Muhabbet şefkat senindir ey Hasan-ı Askeri. Evliyalar serfirazı Hacı Bektaş-ı Veli. Sen ganisin ver muradı Mehdi devran aşkına. Mehdi devran aşkına. Yani.